Anneciğim temizlikçi gelecek bugün. Biliyor musun hani o kiralamıştık ya. Üf anne ya, yine mi onlar gelecek? Anne ya, bugün ablamın okulu şov geçti. Öyle mi, neden? Ben gidiyorum işe. Hemen baba. Kaç aldın kızım sınavdan söyle. Anne. 60. Anneciğim. 60 mı 70 mi başka bir şey mi? Böyle eminsiz söylüyorsun ya. Ya anne ne yapayım? 60 aldım. Anneciğim. Ya niye böyle yapıyorsun? Anne bugün o temizlikçi gelecek mi? Ha? Gelecek anneciğim maalesef. Ya anne istemiyorum ya. Gıcık onlar ya. Üf. Pislik miler nedir? Hem de çocuklularmış kardeşim. Öyle mi abla? Evet. Ding dong, ding dong. Hah, geldiler. Gideyim bakayım bari. Çıkırt. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Çocuklar içeri geçsin. Sen temizliği yap hadi. Temizlik aletlerini getireceğim ben. Bir dakika sonra. Tamam. Oha, evlerine bak. İki katlı. Ay tabii ki de iki katlı olacak canım. Ne düşündün? Ben öyle düşünmemiştim ama. Ay üç katlı, pardon. Ay tabii zenginiz ya, o yüzden. <laughs> Neyse ben temizlik aletlerini getiriyorum artık. Yeter, evimiz çok pislendi. Ha, bunlar işte, bunlarla yapacaksın. Tamam yaparım. Çocuklar sizlere geçin. Tamam anne. Gidebilirsiniz. Ay, pislikler. Pislik topçular. Oha, gerçekten de ev güzelmiş. Hadi gel kardeşim, bir salona gidelim. Salon orada. Koş koş geliyorlar. Hava atalım çabuk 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 çabuk. Abla dur, yaprak sağma kalmış ha. Sen orada otur. Ben buraya oturacağım. Hayır. Git git. Ben şurada oturacağım ha. Bakalım bir salon nasılmış ya, çok merak ettim. Oha salona bak abla. Gözüküyor oradan salon. Evet gözüküyor. Oha çok güzel.
Çok güzel ya. Bu ne ya? Oha, mutfağa bak. Çok güzel ya. Temizleyeyim bari. Bahçeye bakalım gel. Geldiler geldiler, çabuk çabuk. Hava atayım şöyle ha. Ay. Ay ne oluyor? Ha. Şöyle çöktüm işte. Oha. Keşke bizim de böyle bir bahçemiz olsa. Belki nasip olur abla. Olamaz ki. Oha çok güzel. Abla gördün mü şunu? Gördüm ablacığım. Oha çamura basma dur, yağmur yağdı ya dün gece o yüzden. Kızım. Efendim anne. Odayı gezdireyim bakayım, onunla evi gezdim yani. Birazdan ama. Tamam anne. Of. Birazdan evi gezdireceğiz size. Çok güzelmiş. Baksana bahçelere. Evet. Ah, şimdi gidebiliriz işte. Kulaklığımı şuraya koyayım. Hadi gel. İsa. Gelin siz de pislik topçukları. Bırak telefonunu, iPhone alacak daha yeni. Kırma. Hah, gösterin anneciğim işte öyle. Burada sizin alamayacağınız kadar bir salon var. Burada ise böyle bir buzdolabı var, görüyorsunuz. Göstereceğim şimdi. Bakın. Bu kadar yiyeceğimiz var. Sizin bile yoktur yemin ederim. Burada airfryer'imiz var. Sonra burada işte görüyorsunuz ne var. Böyle. İkinci kata çıkalım o zaman. Ha, çıkıyoruz. Geleceğiz birazdan, sabredin. Ha. Geldik. Burada kardeşimin odası var, görüyorsunuz. Böyle iki katlı. Oha abla, iki katlı ranzası var. Evet, ne zannettiniz? Ha? Ne zannettiniz yani? Yani bizden ne zannediyorsunuz ki? Bakın böyle çalışma masası var, peluşları var falan filan. Böyle. Evet tatlım. Yani bakın burası nasıl, biz buraya ışınlandık. Senaryo gereği canım. Burada senin alamayacağın kadar yatak ve lip gloss, makyaj aletleri. Ondan sonra ne bileyim parfüm falan filan var. Ha, burada dünyanın en pahalı parfümü var. Şöyle göstereyim, bekle.
Böyle böyle bir form. Evet, ablam bunu çok pahalıya aldı. Lisa yani beni ve Ceren ablamı çok seviyor. Evet, ikimizi de çok sever babam. Görüyorsun. Burada da kardeşimin ve benim milyonlarca kıyafetimiz var. Keşke benim de bu kadar olsa. Bu tonik böyle sürüyoruz. Burada da kardeşim resim ve yüzme kursuna gittiği için bu aletleri aldık. Oha, kardeşiniz yüzme kursuna mı gidiyor? Evet. Ha bir de cuma günleri <coughs> böyle şey yapıyoruz. Lip gloss sürüp böyle şeyler sürüyoruz işte. Gördüğün gibi üçüncü katı göstereceğimi zannediyorsun ama göstermeyeceğim. Çünkü orası annemin özel yeri. O yüzden göstermeyeceğim. Hem orada babam uyuyor şu an. O yüzden gösteremem. Tamam. Geçelim. Burada şampuanlarımız falan var. Neyse, diğer yere geçelim. Burada bir piyanomuz var. Böyle burada piyanomuz var. Görüyorsunuz. Sizde hiç yoktur bu. Burada bir edit yerimiz var. Görüyorsunuz. Böyle edit yapıyorum burada. Tamam. Burada ise banyomuz var. Ve burada sizin alamayacağınız kadar banyo topu var. Kardeşim geçer. Tamam abla. Geçeceğim. Lisa geç, ben açıyorum Lisa suyu. Tamam. Bakın piu diye patlıyor. Sizde bu kadar yani güzellik olamaz. Evet, olamaz yani. Böyle patlıyor işte. Hı. Burada hop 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 hop. Burada salonumuz var böyle. Burada oturgaçımız var böyle. Oturuyoruz. Bunlar kaldırılmıyor. Neyse, oradan bir çık kardeşim. Hı. Burada şöminemiz var. Burada bir çekyat var. Banyo ettikleri gün yatıyor burada. Bizim kedimiz var. O veterinerde şu an işte. Görüyorsun burada işte. Dev artı bir televizyon var. Görüyorsun. Görüyoruz. Hop kardeşim, neye geçiyorsun ya? Neyse, geçsinler Lisa. Ama abla geçiyorlar. Aa, babam geldi. Babam uyanmış herhalde. Birazdan gelir. Çocuklar geliyorum, bekleyin ya. Uyandırmadı, bir uyattırmadınız ya. Bu ne ya? Üf.
Yemin ederim bu ne ya? Sabahtan beri böyle. Neyse, salonu gösteriyorduk baba da o yüzden. Evet, en sevdiğimiz kaseti göstereceğiz şimdi. Nerede o? Gel, burada. Kaset boş lan. Neyse. Neyse ya. Neyse. Bekleyin. Siz mi çaldınız o kaseti? Yok, biz çalmadık. Aa, anneme söyleyeceğim sizi. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.